Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorunun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıda dünyanın Ocak ayına ait indirgenmiş izoterm haritası verilmiştir. 0 derece izoterminin Kuzey Amerika kıtasının iç kesimlerinde ekvatora, Avrupa kıtasının batısında kutba doğru kıvrım yapmasında etkili olan faktörler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi önce ocağın altını çizdim. Dedim ki ocağı gördüğünde kuzey yarımküreye kış, güney yarımküreye de yaz mevsimini yaz. İndirgenmişi gördüm. İndirgenmiş görünce korkmuyorum. İndirgenmiş demek bu harita hazırlanırken sıcaklıklar belirlenirken yükselti hesaba katılmamıştır demek. Tamam, bunu da biliyorum. Geçtim. Şimdi 0 derece izotermi Kuzey Amerika kıtasının iç kesimlerinde ekvatora doğru kıvrım yapıyormuş. Bakalım bu 0 derece izotermine. Arkadaş 0 böyle güzel güzel gelirken bir anda aşağı doğru daldı ve devam etti. Yani şunu demek istiyoruz. Buralar sıfırmış. Buralar sıfırmış. Burası da sıfır. İyi de ben bu yol üzerinde yürürken neden buralara sıfır diyemedim? Çünkü buralar karasal. Kış mevsimi yaşıyor kuzey yarımküre. Karanın içindeyim. Karasal olduğu için haddinden fazla soğuyor. O yüzden burada sıcaklıklar sıfır değil, eksi 10 civarında. Dolayısıyla sıfırı görmek istiyorsan biraz daha aşağıya in diyor sana yeryüzü ve sen ne yapıyorsun? Ekvatora doğru kıvrım yapıyorsun. O yüzden 0 derece izotermi Kuzey Amerika kıtasının iç kesimlerinde kış aylarında neden ekvatora doğru sapar? Çünkü burası karasaldır ve daha soğuktur. Bunu aldım. Avrupa kıtasının batısında kutba doğru kıvrım yapar diyor. Şimdi bak yine eğriyi aldım. Bu sefer morla alayım. Bu 0 derece eğrisi neden okyanusun üzerinde kıvrım yapar? Neden Avrupa'nın batısında yani Atlas Okyanusu'nun doğusunda biraz daha yukarıya doğru sapar? Çünkü burada Gulf Stream denen bir okyanus akıntısı var ve okyanus akıntısı diyor ki 0 dereceyi göreceğin yerler sen biraz daha kutba doğru git. Ben buraları ısıtıyorum. 10 derece yapıyorum, 15 derece yapıyorum diyor. Dolayısıyla buna da okyanus akıntısı diyeceğim ve sorumun doğru cevabı da ikisini veren A seçeneği olacak. Şunu unutmayın. Bir yerde ısıtıcı bir etki varsa bu okyanus akıntısı olur, karasallık, denizellik olur. Isıtıcı etkiyle beraber izoterm eğrileri kutuplara doğru ilerler. Soğutucu etki olduğunda izoterm eğrileri ekvatora doğru ilerler. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.